Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, Baybacak oynuyoruz ama ben bu bölümü oynamak istemiyorum. Niyeyse. Allah. Bir dakika arkadaşlar, sesini kısayım. Allah, sesini daha da çok açtım. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyun çok şey, biraz hareketli. Bir dakika, şu adam nereye gitti? Kaçıyor öyle. Kaç sen kaç. Hadi oğlum gel. Evet arkadaşlar. Şimdi oyuna devam edeceğiz ama bir dakika. Şuradan şu polisten mi kurtulsak? Allah arkadaşlar, ölmüş yerimi de şuradan çıkalım. Hop Allah, çık çık çık. Neyse, duraklatalım oyunu. End diyelim şuradan. Yes diyelim. Stop şunu. Hmm. Şuraya gelelim. Şuradan. Bunu oynayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bu oyunun taktiği çok güzel. Ben bu oyunu oynarken hep ne yaparım sizce? Düşünün bakalım. Ne yapıyorum arkadaşlar? Onu siz düşünün bakalım. Çok kolay. Hop, biz bir gidelim. Şuradan. Allah, polis geldi. Polis çekil. Gel, neredesin? Gel gel gel. Yanlış yere girdim. Dur, gelin polisler gelin. Polisi vurdum bak, sen de gel hadi. Hadi hadi hadi. Tamam. Allah, diğeri de geldi. Arkadaşlar buraya e, polis ordusu biriktirelim mi? Al. Allah, yine öldük. Arkadaşlar bu oyunu ölmeden bitirmemiz lazım. Evet arkadaşlar. Şu polis arabasını tam şuraya, önüne şuraya hop. Tanıtalım Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Anam arkadaşlar o kırmızılıymış. Ben neden bu beni vuruyor diyordum. Hop, şu arabayı bir alalım. Evet arkadaşlar, Allah. Hop. Polis al sana. Gel Can çık. Gel çık diyorum bebek. Anne sana açacak. Anne şuna telefonu veriver.
Ya siz oturun. Bizim işimiz var.
Evet arkadaşlar, şimdi kö e, çatıya çıktık. Evin çatısı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da bir köprü var. Aha,
Buyurun.
bomba var.
Nereye? Buraya mı?
E, bir dakika buradan bir gidelim.
Bir bakalım bir ya, bir bakalım. Oo, abisi var bunun burada.
Burada aşağıda Allah.
Bir bakalım. Ya abisi sen de bunu bir oynatsana.
Düştük.
Tableti açık versene.
Dur Ahmet amca bir dakika. Arkadaşlar komşumuz geldi de.
Hı. Hemen işini bitir. Bu kız, bu delikanlıya ver bir tableti. Bir de bu şıkı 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 yapsın değil mi?
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Hemen bak ne yapıyorum ben burada.
Ee, arkadaşlar komşumuz gelmişti de.
Bak ben ne yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
O şey çan, kardeşim de tablet istiyor.
Hop, düt düt. Ya bunun arabaları da varmış burada.
Ben de vermiyorum.
He.
Video çekiyorum diye.
Kepçesi var, kepçesi. Hı.
Allah öldü arkadaşlar polis.
Hı.
O şuradan hemen gidelim.
Kırarsın kırarsın. Bak böyle. Bak.
Allah.
Hmm.
Hop.
Hmm.
Şöyle sirenleri yakalamak önce. Çekelim.
Hmm.
O neymiş ya?
Hmm.
Evet arkadaşlar ışık hızına gidiyoruz.
Ya nereye çıkmış bunun arabası ya?
Allah Allah Allah. Yaptım.
Ha bak Çınar, biz babanla oturmak istiyoruz.
Hop, efendim.
Sen de tableti ver ki biraz oyalansın, tamam mı?
Tamam ama ben video çekiyorum.
Olur değil mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hop şöyle gidelim.
Gel bakalım.
Arkadaşlar bu oyunda dur bir dakika, size bir söz vermiştim. Araba gösterecektim.
Gel gel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi araba bu.
İki tane arabası var, bir kepçesi var bunun.
Dakika hop hop.
Nerede bu kız ya?
Ya o da iyi olmuyor.
Allah! Bir dakika arkadaşlar, araba gitti. Nereye gitti? Hop şunu alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabaya bir bakar mısınız? Şu araba çok süper arkadaşlar.
Araba Hadi arabalar harcayalım.
Şöyle bir de yukarısını göstereyim. Arkadaşlar bu oyundaki en güzel araba bu. Bir dakika. Farları da kapatalım. Arkadaşlar arabanın altında e, gösterecektim ama gösterilmiyor.
Dur. Ne var orada? Orayı açmayalım canım.
Allah Allah. Ve araba araba çok hızlı patlıyor.
Orayı açmayalım. Allah, arabalar varmış bunun burada.
Bakın arkadaşlar hemen de şey Allah bas Allah.
Evet, evet. Bunu alalım.
Ah yine gittik.
Bunu alalım. Başka?
Ya o kadını bulacağım.
Başka ne alalım? Bunu da alalım.
Üf, nerede bu?
Yeter. Yeter. Hadi yeter artık.
Neredesin? O arabayı ben zar zor bulmuştum.
Hı, yeter. Tamam hadi bakalım yeter. Kapat orayı.
Allah, arkadan da bir adam geliyordu sanırım.
Aman aman ne kadar çok alıyoruz ya.
Gelme. Yine silah var. Al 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 al.
Tamam yeter. Bir de bunları alalım. Bunu da.
Arkadaşlar on soketimiz var. Tansiyonu kullanalım mı? Bir dakika arkadaşlar yukarıya çıkalım, öyle kullanalım.
Hadi bakalım.
İlk önce şuraya bir bakalım. Şu adam şuradan.
Oyuncakları verdim kucağıma.
Allah teslim ol. Arkadaşlar bir adama bakar mısınız? Kül oldu. Hop.
Ya. Evet. Bak bu da.
Evet arkadaşlar bu adam da gitti. Başka bize başka adamlarla adamlar da lazım.
Poşet içinde yiyebilirler ya. Millet poşet taşımıyor.
Allah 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 Allah. Adam neredesin? Ona arkadaşlar adam gitti. Gel buraya. Teslim ol.
Nerede? Bu ne? Şey düşürmüş.
Allah kendimiz de gittik arkadaşlar. Arkadaşlar sekiz dakika oldu. Ben bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Ama bir dakika şu adamı şurada bir hop.
Ne? Ne
Tamamdır. Sen de git şuradan be ya. Git oğlum ya. Sen de öleceğin orada ya. Öleceğin orada. Çekil. Dur ya beni vuracağım. Tüh sana. Osvaldo mu?
Allah yine gittik. Ve arkadaşlar burada videoya son veriyorum.